Merhaba arkadaşlar, bugünkü deneyimizde sirke ile karbonatı karıştırarak karbondioksit gazının çıkmasını kanıtlayacağız. Bu gazın ortaya çıkışını kanıtlayabilmemiz için de burada 2-3 farklı mum getirdik. Bu mumları direkt yaptığımız karışımla söndürmeye çalışacağız. Herhangi bir hile olmaması için de bu karışımı yaptıktan sonra hiç konuşmayacağız. Üfledi gibi farklı şeyler algılanmalar olmasın diye biz böyle bir çalışma yapacağız. Öncelikle yanımızda hazır bulunan sirkemizi şeffaf bir kabın içine dolduruyoruz. Sirkemizi koyduktan sonra mumlarımızı çakmakla bu şekil yakıyoruz. Ardından kasemizin içinde bulunan karbonattan bir tatlı kaşığı atıyoruz. Tekrar mumumuzu yakalım. Deneyde de tekrar tekrar denediğimiz gibi bu sayede ortaya çıkan karbondioksit yanmanın gerçekleşmesi için oksijeni boğuyor. Ortamda oksijen azaldığı için ateş veya mumlar sönüyor. Bu tür bir kimyasal, doğal bir kimyasal hazırlanarak bir yangın bombası bile imal edilebilir. Bu karışımın ortaya çıkmasıyla birlikte o ortamdaki oksijeni yok etmesiyle ne oluyor? Yangın kısa sürede söndürülebilir. Bu